Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere üçlü priz çalışmıyor. Bunun nedenini size söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle fişi götürüp prize takacağız. Ondan sonra kontrol kalemiyle kontrol edeceğiz. Elektrik gelip gelmediğini öğreneceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şu burada prize takıyoruz. Şimdi kontrol kalemimizi alıp kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, kontrol kalemi de aldım. Bakıyoruz. Elektrik yok. Yine yok. Bu gözde de yok. Gördüğünüz gibi hiç elektrik gelmiyor arkadaşlar. Bunun sebebi kesin bir yerde bir temassızlık ya da kablo kopmuştur arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. İlk önce burayı açacağız. Evet, açıyoruz. Evet, açtık arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar kontrol edeceğiz. Arkadaşlar, burada bir kablo çıkmış. Şimdi onu taktığımızda kesinlikle çalışacaktır. Evet, kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, işte.